Arkadaşlar, PHP'de bu dersimizde nokta operatörünün kullanılma şeklini göreceğiz. Daha önceki derslerimizde konu arasında hep kullandık zaten bu nokta operatörünü ama şimdi bunun için ayrı bir ders yapalım. Daha iyi anlaşılır olacak. Bir tane index PHP sayfası oluşturuyoruz. Ve bunu derleyicimizde açıyoruz. Kod kısmına gelip PHP taglarımızı açalım. Şimdi çok basit bir şey yazalım mesela. Echo komutu ekrana veri yazdırmaya yarıyordu biliyorsunuz. Şimdi echo diyelim. Bu bizim mesajımızdır şeklinde bir komut yazdıralım. Normalde <clears throat> ikinci bir yazı yazdırmak istediğimizde, yani şu şekilde yapmamız gerekiyordu. Ne yazalım? Birinci mesajın devamıdır şeklinde bir belirtme yapalım. Şimdi bunu kaydedelim. Açalım Explorer'ımızı, çağıralım. Localhost'tan PHP derslerini çağırdık. Bu bizim mesajımızdır. Birinci mesajın devamıdır diye şeklinde karşımıza geldi. Şimdi belirtmek istediğim olay şu. Buradan nokta virgülü sileceğiz. Echo komutunu sileceğiz ve buraya bir tane nokta koyacağız. Şimdi Ctrl S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi aynı veri karşımıza çıkıyor. Yani iki tane echo yazmamıza gerek kalmıyor. Nokta operatörüyle bu şekilde uzun satırlar yazarsak bu şekilde alt satıra yeni satırı devam edebiliriz. Bu şekilde tek bir komutta noktayla nokta operatörüyle bağlayabiliriz. Mesela bu istediğimiz kadar çoğaltabiliriz bunu. Şuradan noktalı virgül silmek kaydıyla. Bu da ikinci mesajın devamıdır şeklinde yazalım. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi sonuna ekleniyor. Şimdi bu en basit kullanımı. Gerçi hepsi basit de. Şimdi mesela değişken oluşturalım. Ne olsun bu? Madem mesajlardan gidiyoruz. Mesaj bir adı altında bir değişken olsun. Bu değişkeni şu içeriği kopyalayalım. Sonra bir değişkenimiz daha olsun. O da mesaj 2. Buna da şu içeriği kopyalayalım.
Normalde bu iki mesajımızı şimdi ekrana yazdırmak için yapmamız gereken nedir? Echo mesaj 1, echo mesaj 2 şeklinde komut vermektir. Şimdi CTRL-S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi birinci mesaj ve ikinci mesaj karşımıza geldi. Ama böyle iki tane echo kullanmak istemiyorsak ne yapacağız? Şu echo'yu silelim. Şuradan noktalı virgülle siliyoruz. Bu mesaj 1'in ardına nokta operatörümüzü koyuyoruz ve mesaj 2 değişkenini hemen ardına ekliyoruz ve noktalı virgülle bağlıyoruz. Şimdi CTRL-S yaptık. Hatta buna bir de mesaj 3'ü şöyle bir mesaj 3 diye değişken oluşturalım. Mesaj 3. O da şu olsun. Kopyalayalım. Yapıştıralım. Şuraya da bir de nokta koyalım. Nokta operatörümüzle mesaj 3'te bağlayalım. Şimdi CTRL-S ile kaydettik. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi 3 tane değişkenimiz mesaj 1, mesaj 2 ve mesaj 3 adlı değişkenlerimiz ekrana yazdırılmış oldu. Ardı ardına echo komutlarını kullanmadık. Nokta operatörüyle 3 değişkenimizi bağlayıp bir echo komutu altında yazdırdık. Şimdi başka bir kullanım yapalım. Bunu da kapatalım. Mesela ekrana echo ile yazı yazdıralım. Merhabalar diyelim mesela. Sonra buna şuraya mesela bir tane değişken oluşturalım. Ne olsun bu da? İsim adı altında bir değişken olsun. Buraya da eğitim ofis yazalım. Şimdi echo, ama bu değişkeni tabi burada yıldızların içine koyarsak değişkeni görmez. Şuraya belirtelim. Kapattığımız yıldızların dışına. Şimdi isim eğitim ofisi şeklinde bir değişken belirttik. Echo merhabalar. Bir nokta operatörümüzü koyuyoruz. Buraya oluşturduğumuz değişkeni yazdırıyoruz. İsim. Sonra bir nokta operatörü daha koyuyoruz. Mesajımızın devamını yazıyoruz. Merhabalar eğitim ofis E, mesela şu şekilde E.
Hoş geldiniz. Şuradan bir de boşluk atalım. Şimdi Ctrl S ile kaydettik. Sayfamızı yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi karşımıza yazdırmak istediğimiz metin karşımıza geliyor. Şurada bir boşluk atalım. Burada da boşluk meydana geldi gördüğünüz gibi. Merhabalar, eğitimofis.com'a hoş geldiniz. Mesela bunu ileride kullanacağız tabi. Lazım olacak bu kullanımlar. Basit kullanımlar, en çok işimize yarayan kullanımlar aslında. Mesela burada ismimizi renklendirelim. Font HTML tagını kullanacağız burada. Ne yazalım mesela, renk olarak ne olsun? Rengimiz mavi olsun. İster yazıyla belirtebiliriz. İstersek de sayısal kod değerleri vardır. Tasarım programlarından bunlara bakabilirsiniz. Mavinin sayısal değerini de yazabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? İsmimizi renklendirdik. Ctrl S ile kaydettik. Yenilediğimiz zaman gördüğünüz zaman isim mavi karşımıza çıktı. Mesela bir kontrol paneli yaptık düşünelim. Kontrol panelimize girdi editörümüz ya da kullanıcımız. Hemen üst tarafta şey yazıyor mesela. Merhaba, Eğitim Ofis'e hoş geldiniz. İşte sayın atıyorum isim ad soyad yazıyor. Yani o ismi yazdırırken bu şekilde yazdırabiliriz. Neyse bu nokta operatörümüzün kullanımı bu şekilde. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.